Herkese merhaba, ben Kamila ve bugün size ipek kirpik uygulamadan önce müşterilerimize nasıl hazırlamak lazım anlatmak istiyorum. Neden böyle konu seçtim? Çünkü bu konu çok önemli. Ne kadar doğal kirpikleri iyi temizlersiniz ve hazırlarsınız, o kadar uzun zaman o taktığınız ipek kirpik müşteri kullanabilir. İlk olarak mutlaka maskemizi takalım. İkinci etapta normal miseler suyu ile ve pamukla müşterinin göz etrafında silmemiz lazım. Herhangi bir yağ, toz kalmasın. Göz etrafında temizlikten sonra paçlar, alt gözü paç yerleştirmemiz lazım. Paçlar yerleştikten sonra artık müşterinin kirpikleri temizlememiz lazım. Dediğim gibi ne kadar iyi temizlersiniz o kadar uzun zaman ipek kirpik kullanabilir. İlk kez ben her zaman Papix'le temizliyorum. Çünkü belki makyaj kalan, biraz makyaj kalmış veya herhangi bir şeyler. İkinci kez artık mikro fırçala alıp aynı hareket yapıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra mutlaka primer sürmemiz lazım. Primer bizim yapıştırıcımız yardımcısı. Ve aynı şekilde bütün kirpiklerimize primerimizi sürüyoruz. Son noktaya geldik. Böyle bir şey de var. Bu yapıştırıcının güçlendirici. Bunu kullanabilirsiniz de, kullanmayabilirsiniz de ama kullanırsınız daha iyi olur. Çünkü ipek kirpik daha uzun zaman kalabilir. Onu da yine aynı şekilde primerimiz gibi biraz miktarı alıp müşterinin kendi doğal kirpikleri üzerinde sürüyoruz. Evet, hazırlaması bitti. Uygulamaya geçebilirsiniz.